Herkese merhaba PES severler. Euro 2020 A Milli takımımızla serimize hız kesmeden devam ediyoruz. İkinci videomuzda sizlerle beraberiz. Rakibimiz İsviçre olacak. Hemen sonraki maça git diyorum. Oyun planı diyorum. Oyun planımızı düzenledim. Böyle bir plan yaptım. Kondisyona göre şöyle göre böyle bir oyun planı düzenledim. Hemen hız kesmeden maçımıza geçelim. Şöyle bir bakalım tekrar. Tamam, biz beyaz formamızla çıkıyoruz. Stadyum Santiago Park güzel. Gece yaz güzel. Hiçbir problem yok ve başlama vuruşu dedim. Ve İsviçre başladı maça. Haydi milli takım, saldır milli takım diyoruz. Royler, Şakir'i dikkat. Seferovic. Sov, ceza alanı Sov. Aferin Caner. Hayır, orada sakın birbirinize girmeyin. Tamam Hakan, sakin, iyi sakladın topu. Ama iyi pas atamadın. Okay, şuraya ver, tamam. Tamam, herkes sakin olsun. Şu an topun oyunun kontrolü bizde. Hakan Çalhanoğlu ortada gördüm Yusuf'u boş. Yusuf Yazıcı atar mısın bir şut Yusuf? Ama çarpmasın bir yerlere ya. Dakikalar 9. Hakan indirdi. Cenk'in önüne. Böyle bir şey yok. Aşırt onu Cenk. Aşırt. Cenk. Hadi be. Fantastik bir şey deneyeyim dedim. Emre. Emre oynadı. İyi pas. Hakan. Cenk içeride. Hakan. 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 Hadi be. Bak nasıl seviniyor kaleci ya. Cenk önünü öyle güzel boşalttı ki Hakan'ın. Hakan bir vurdu. Bir vurdu. Kaleci de çok iyi çıkarttı topu. Korner. Hakan güzel falsolu bir orta. Ön direğe doğru olur. Olur bu. Cenk indir. Ne oldu orada? Kalecide kaldı Yusuf. Bir adım önde olsa. Sol. Dur, kontraya pis geliyorlar. Şakiri. Oo, çok pis yakalandık. Çok pis yakalandık. Çok pis yakalandık. Lan biriniz gelsenize. Tamam. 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 İşte bu. Savunma bu. Böyle yapılır bu savunma. Şimdi ama dikkat. Tamam. Zeki tut. Zeki. Aa, tamam, top bizde. Güzel. 2'ye 1 Kaan Ayhan'ı var ya. Ya işte savunma böyle yapılır. Tamam. Çağlar. Yürü Çağlar. Şöyle bir yürü. Sen de bir ilerleyelim. İlerleyelim. Tamam, çok da gitmeyelim. Şimdi Emre. Ya Çağlar yapma bana bunu. Küstün mü seninle gitmiyorum diye. Ben savunmayı boş bırakmayalım diye dedim. Kaan Ayhan. Helal olsun sana. Okay. Şu ince pası verebildik. Şimdi Hakan Çalhanoğlu. Yanında Yusuf, önünde Cenk. O Yusuf'a verdi. Şimdi Yusuf Yazıcı. Yusuf da Abdülkadir'e verdi. Offside falan yok. Ama Abdülkadir pası veremedi. Yusuf çok klas almadı mı? Tamam, dön geri, bir sakinleşelim. Herkes bir sakin olsun. Değil mi? Yusuf Yazıcı soluna çeker. Oradan bir plase. Oy! Şu gol olaydı. Şu gol olaydı ne vardı? Cenk. İkinci yarıya başladık. Tamam Emre. Yusuf bana öyle bir gol borçlusun. Öyle bir gol istiyorum senden. Yusuf. Geriye döndü Okay. Şöyle verdi. Hakan. Çok klas değil mi? Caner. İyi bir orta Caner. Yusuf! Hadi be.
Olur olur olur. Bunlar daha golün habercileri bak, sinyalleri bak bunlar. Emre Belözoğlu. Ah be, o geçer mi hiç? Tamam Kaan Ayhan sakiniz. Zeki Çelik. Zeki. Zeki döndü. Abdülkadir. Abdülkadir bak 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 bak. Hop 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 hop. Oh, Abdülkadir görüyor musun neler yapıyor? Emre Belözoğlu vurayım mı? Yok artık. Tamam Yusuf. Dön sol kanada. Çok güzel pastı. Caner. Klas hareket. Orta. Cenk atarsın. İşte bu! Cenk Tosun! Hissettim var ya, hissettim. Ortadan hissettim. Caner ortayı attı, topu gol dedim ya. Aferin Cenk. İşte bu. İşte bu. Evet, soğuk su da güzel olur. İşte Caner ve Cenk. Ya şu golün güzelliğine bak Yusuf. Caner bak. Klaslığı gördün değil mi? Orta güzel. Cenk'in kafası. Yusuf Yazıcı. Sakiniz tamam. Cenk alır mısın onu? Aldın. Alır mısın ne demek? Bir de sağından attı, solundan geçti be. Şimdi Hakan'ın önüne de bıraktı. İçeride kimse yok. Tamam biraz topu oyalayacağım. Savunma da ne yerleşti be. Tamam Yusuf oradan vurur musun? Bence vurursun. Böyle değil ya. Yani o kadar doldurdum şunun için miydi Yusuf? Emre Belözoğlu dön. Abdülkadir. Abdülkadir. Oyuncu değişikliği. Evet. Hakan yoruldu. Yerine Cengiz girsin. Cengiz Ünder girsin. Emre yoruldu. Onun yerine de İrfan Can girsin. Abdülkadir'in yerine Cengiz'i alamıyoruz. Hakan'ı da kimi alabiliriz? Deniz Türüç'ü alabiliriz. Tamam. Deniz Türüç girsin. 3 değişiklik hakkımızı da bitirdik. Şöyle değişiklikler. Mvogo kullandı. Elvedi. Bas oğlum Elvedi'ye. Cenk. Şar. Şaka. Bak, bak pas yollarını kapatalım. Akanji. Şöyle pas yollarını. Şaka. Yusuf. Freuler. Dikkat. Freuler döndü. Şimdi Zeki. Zeki ne yapıyorsun? Zeki. Zeki. Hayır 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 hayır. Seferovic. Hayır. Seferovic. Hayır. Ne oluyor lan? Cenk. Alırsın be Cenk. Cenk. Alamadı. İrfan koş. Önüne doğru. Önüne doğru. Bak araya pas atacak. Hayır. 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 Çağlar indir. Çağlar. Hayır. Hayır. Ne yapıyorsunuz çocuklar? Kendinize gelin ya. Okay. Ya Okay var ya. Şöyle bir başlatacağım. İşte bu kadar be. Gruplardan çıkıyoruz be. İşte bu. İşte bu diyorum. Başka bir şey demiyorum. İşte böyle seviniyoruz. Biz diyoruz. Biz bu gruplardan böyle çıktık işte. Alkışlar, büyük alkışlar bize.
İşte oyuncularımız birbirlerini kutluyorlar. Çok güzel oldu bizim için. Maçın adamı kim olmuş? Cenk Tosun olmuş maçın adamı. Ey yavrum be. Rakibimiz Bosna Hersek. İşte birinci eleme turundaki rakibimiz Bosna Hersek oldu. Zamanı ileri al dedim. Sonraki maça git dedim. Şöyle bir oyun planı. Oyun planı bu şekilde. Ben bunu ayarlayıp hemen geliyorum. Oyun planımızı bu şekilde ayarladım. Kondisyonlardan yola çıkarak böyle güzel bir düzen kurduk. Hemen hız kesmeden Bosna Hersek maçımıza da geçelim. Formamıza bir bakalım. Tamam, güzel. Stadyum diyelim. Allianz Arena gece yaz güzel efsane olacak ve başlama vuruşu diyorum. Cenk'le maça başladık. Haydi bakalım. Haydi Türkiye. Saldır Türkiye. Haydi milli takım. Yusuf aldı. Yusuf gör, sağa gör. Tamam, çok güzel gördün Abdülkadir. Tekrar Yusuf'u gör. İşte bu. Yusuf solu gör. İşte bu. Nasıl paslaşmalar bunlar? Sen Yusuf'u gör şimdi. Yusuf sen de kaleyi gör. Hadi be, göremedi. Tamam Hakan. Offside mı? Nasıl ya? Ah be. İnce. Vişça. Dikkat. Dzeko. Kaan Ayhan bırakma. Kaan Ayhan döndürme onu. Kaan. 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 Uğurcan. Gönderiyor Uğurcan ileriye. Cenk. İndir onu. Nasıl indiremedi? Sunic. Krunic. Dikkat. Vişça'ya doğru ama orada kim var orada? Hasan Ali var. Gördün değil mi pası? Uğurcan şöyle bir tersi gör ya. Oyunun yönünü değiştirelim biraz. Abdülkadir. Bıraktı şimdi Zeki Çelik. Zeki şu pası veremezsin. Çok sıkıştı orada top. Bir uzun top ama orada ne var? Merih var. Merih varsa problem yok. Uğurcan gönder ileriye. Haydi artık. Of, nasıl bir pas. Aferin Uğurcan. Şimdi Hakan Çalhanoğlu. Yusuf Yazıcı. Yusuf bıraktı. Hasan Ali. Şöyle bir gider miyiz Hasan Ali? Bence gideriz Hasan Ali. Bir daha gider miyiz? Gidemedik. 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 Olsun. Korner. Hakan. İyi orta gol getirir. Şöyle bir orta Hakan. Cenk atarsın onu. Kafayı vur. Emre vur. Cenk vur. Okay. Tamam sakin. Dön geri. Yusuf. Hadi be. Okay. Ona lan. Ya. Emre kes. İlk yarı bitti. İndirdim. Emre Belözoğlu, Yusuf Yazıcı. Bunlar çok klas şeyler. Cenk solu gör. Solu gör, işte kontra. Şimdi Hakan Çalhanoğlu. Yürü Hakan Çalhanoğlu. Gir içeri Hakan. Gir Hakan. Çevir şimdi. Nereye çevirdin? Yusuf at onu. Yusuf! İşte bu kadar be. Yusuf Yazıcı be. İşte bu be. İşte bu. 70 dakika bekliyoruz bu golü. 70 dakika. Yusuf attı gol be. İşte bu kadar. Yusuf Yazıcı. Yavrum benim be. Kontra atak. Hakan getirdi. Burada çevirdi arkaya. Yusuf Yazıcı bomboş. Sağ ayağıyla vurdu bir de. Attı golü yavrum benim be.
Oyuncu değişikliği yapıyorlar. Bakın bizim dakikamız gelmiş mi? Oyuncu değişikliği için gelmiş bile. Biz de yapalım hemen. Skoru korumaya yönelik de olabilir. Şu orta saha hakimiyeti Emre, İrfan değişikliği yapalım. Başka bir değişikliğe gerek var mı? Yusuf da yorulmuş aslında. Tamam, Yusuf biraz daha oynasın. Şöyle sadece şu an İrfan'ı alalım. Değişiklik olsun. Sonic uzun gönderdi. Dzeko. Hasan Ali iyi top bu. Hakan Çalhanoğlu. Hakan. Cenk boş. Cenk boş. Nereye attın? Hakan. Şşt. Offside'da mıydı acaba? O yüzden mi atmadı? Göremedim. Visca Merih. Merih alırsın. İşte busun sen be. Hasan Ali. Yusuf Yazıcı. Yusuf bir gol daha mı? Yusuf kaleci. Haydi be. Gelişine orada. Yok artık. Sivik. Dimrot. Şimdi çok dikkat. Çok dikkat. Bak bu pozisyonlara dikkat. Bak nasıl gidiyor. Bak tut. Yetiş ona yetiş. Ben şeyi tuttum. Dzeko'yu tuttum da herif gitti oradan. Bak bak bak. Hayır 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 hayır. Korner mi? Out. Tamam, değişikliğimizi yaptık. Bir değişiklik daha yapalım hemen. Dur bir değişiklik daha yapalım. 76 oldu. Dur Yusuf tamamen bitti. Yusuf'un yerine Deniz Türüç girsin tamam. Abdülkadir de bitti. Hakan da bitti. Cengiz Ünder'i alalım Abdülkadir'in yerine de tamam. Hasan Ali iyi indirdi. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Biliyordum böyle bir şey olacağını. Dzeko hayır. Hayır ya. Yürü git. Şurada anladım biliyor musun? Hasan Ali dokundu ya. Benim savunmamın orada dağıldığını ben anladım ya. Tamam. Top bizde. Okay indir onu. Hakan'ı indirdin mi? Hakan. Hadi Hakan. At Cenk'in önüne. Ama ya bu kadar hızlı değil ya. Bu kadar hızlı değildi. Dikkat Kaan Ayhan sakın. Tamam Hasan Ali. Okay biriniz koşsanız mı şu topa? Tamam Hasan Ali koştu. Aha offside yok mu? Offside yok mu? Hakan yürü, son dakikalarda bir şey olur mu hocam? Faul. Hakan kalk. Faul ya. Faul. Faul. Faul ya. Ya vallahi yeter ya. Ya faul vardı ya. İnanmıyorum ya. Saric. Visca dikkat. Orta hayır sakın. Sakın. Vallahi bak kalpten gideceğim ha. Uğurcan gönder ileri dakikalar. 95. Cenk indirirsin. Cenk ne yaptın? Cimrot. Uzun gönderdi dikkat Merih. Aferin. Kaan Ayhan. Pjanic aldın onu Kaan. Aldın Kaan. Kaan aldın. Şimdi attın Hakan'ın önüne. Gelir mi bir kontra? Hakan. Şöyle gör. Orayı demedim ki tamam. Deniz Türüç. Deniz Türüç. Şurayı gör. Ah be. Yapma bunu. Yapma yapma. At oraya ya. Hayır bu ne böyle Merih? Bu ne? Bu ne böyle? Hayır. Hayır. Visca. Uğurcan aferin. Hayır hayır. Çıldıracağım. Vallahi çıldıracağım.
Of, çok tehlikeli, dikkat. Uğurcan dikkat. Güveniyorum Uğurcan. Pjanic. Aferin Baraj. Hasan Ali uzaklaştır şunu. Ya al onu Hasan Ali. Hakan. Alın o çocuğunu. Alın şunu. Alın, tamam işte bu olur. Kontraya bu olur. Cengiz Ünder olur. Cengiz olur. Cengiz olur, desteğe gelin. Desteğe gelin. Şöyle bir pas. Cenk. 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 Yapma bunu Cenk. Cenk bunu nasıl atamazsın? Bunu nasıl atamazsın? Ya daha ne olacak? Ya. Bir değişiklik daha. Belki riskli ama. Bura. Hakkım yok mu? İnanmıyorum. Burak'ı alacaktım ya. Şu an Kaan. Kaan öyle mi yapılır o Kaan? Yapmayın böyle hatalar lütfen. Cenk indir. Orada bizden bir Allah'ın kulu yok değil mi? Bak Okay seçmiyor, Okay inatla. Sakın Kaan indir onu. Tamam çok güzel, top bizde kalsın. Bak oyun bile kasmaya başladı. Çok bizde kalsın lütfen. Allah Allah. Pjanic, Cenk. Deniz Türüç. İrfan Can. Oyna. Çok güzel. Cengiz. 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 Cengiz gir içeri. Ver o pası. Cenk. Önünden geçti. Kimse yok ki ya. Hakan sen ne geziyorsun burada? Atak yapıyorsun. Sen nerede geziyorsun? Merih indir. Hayır. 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 Bunu bekle. Bunu istemem. Bunu istemem. Allah sesim gitti. Vallahi sesim gitti. Cenk indir. Çok güzel. Cengiz atacağız biz o golü. Oraya değil Cengiz. Yanındaki adama çok güzel Deniz Türüç. Gör onu. Çok güzel Hakan. At onu Hakan. Öyle vurma Hakan ya. Başım dönüyor artık. Başım dönüyor. Haydi. Merih. Cenk. Tek top. Cengiz. Offside yok. Offside yok. Offside yok ama girsin o. Gol! Gol be gol! Gol bu gol! Son dakikada gol! Cengiz Ünder! Allah başım dönüyor artık bağırmaktan. Cengiz attı be! Ne bu nasıl bir maç be? Bu nasıl bir maç? Hakan şurada koşuyu kesmese %100 goldü bu. Ben ona bakarken Cenk gitti. Allah konuşamıyorum artık. Başım dönüyor. 118. Bitti bu, bitti. Hadi çocuklar. Bitti bu maç hadi. Dayanın. Son dakika golü falan istemiyorum. Artı 0. Hadi. Hadi Pjanic alın onu. İşte bu. İrfan at. Ve bitti be. Bitti be. Güle güle Bosna Hersek. Oh.
Oluşan sonuçlar böyle, bakalım rakibimiz kim? Fransa rakip. Ya bu nasıl bir eşleşme bu? Fransa çeyrek finaldeki rakibimiz. Ne zaman maçımız bir sonraki videoda olacak Fransa ile olan maçımız. Allah, başım döndü artık. Umuyorum hoşunuza gitmiştir bu video. Serimizin devamı gelecek. Bir sonraki maçımızda Fransa ile karşılaşacağız. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.